Merhaba arkadaşlar, sadece iki gün sürecek efsane bir internet kampanyasıyla karşınızdayım. Daha daha uygulamasından tam iki gigabayt mobil interneti tamamen ücretsiz bir şekilde nasıl alacağınızı anlatıyorum. Zaman dar, hemen detaylara geçelim. Arkadaşlar, kampanya bugün başladı ve sadece yarın son. Yani otuz Aralık ve otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihlerini kapsıyor. Coca-Cola Daha Daha uygulaması hesabı olan herkes bu iki gigabayt hediyeyi alabiliyor. Hemen hediyeni al yazan yere tıkladık ve cüzdana git diyoruz. En altta cüzdan kısmına geldiğinizde de internet hediyenizi görebilirsiniz. on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi beşe kadar geçerli. Hediye internet günlük yirmi beş bin adet ile sınırlı. Toplamda ise sadece elli bin kişiye verilecek. Yani elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Stoklar her an bitebilir. Hemen kullan yazısına tıklayarak interneti tüm operatörle paylaşabilirsiniz veya kendi hattınıza, kayıtlı numaranıza gönderebilirsiniz. Telefon numaramı yazdım ve devam et diyorum. Numarayı onaylıyorum. Kazandığımız internet paketi yirmi dört saat içinde hattımıza yüklenecek. Şimdi telefonumuzun mesajlar kısmına geliyorum ve daha daha uygulamasından kazandığımız günü iki gigabayt internet hediyeni kullanmaya başlayabilirsin. Paketin yirmi dört saat geçerli olduğunu unutma. Telefonumuza internetimiz tanımlandı. Hemen daha daha uygulamasını indirin. Üyeliğinizi tamamlayın. Bedava internet keyfini çıkarın. Bu tarz anlık fırsatları kaçırmamak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki fırsat videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.